Şehrin avcı çocukları, mavi lacivert formalarla yürüyorlar omuz omuza.
Değerli hemşerilerim, mutlu sona az kaldı. Adana Demirspor'un bir maçı kaldı. Şimdiye kadar teknik heyet, oyuncular büyük bir başarı sergileyerek şampiyonluğa iyice yaklaştık. Sadece bir maç kaldı. Şimdi hepimizin Adana Demirspor'umuza var gücümüzle destek çıkma zamanımız. Adana Demirspor'umuza moral verme zamanımız. Adana Demirspor'umuzu daha da cesaretlendirme, daha da teşvik etme zamanımız. Adana Demirspor'u şampiyon olarak görme zamanımız geldi. Yılların özlemi sona erecek. Adana Demirspor inşallah şampiyon olacak. Nereden biliyoruz? Şimdiye kadar iyi oynadı. Gayet iyi oynuyor. Bileğinin hakkıyla maç kazanıyor. Gayet iyi performans gösteriyor. Gayet güçlü bir şekilde oynuyor. Dışarıdan atılan bütün iftiralara rağmen Adana Demirspor iyi oynayarak bu başarıları elde ediyor. İyi futbol oynuyor. Futbolun en iyisini oynuyor ve şampiyonluğu güzel bir şekilde hak ediyor. Şimdi bir maç kalmışken hepimizin ona olan desteğimizi göstermemiz lazım. Futbolcularımızı cesaretlendirmemiz lazım. Futbolcularımıza moral vermemiz lazım. Takımımıza moral vermemiz lazım. Teknik heyetimize sahip çıkmamız lazım. Onun için bu bir maça sayılı günler kaldı. Hep beraber balkonlarımıza Adana Demirspor bayrağı asalım. Arabalarımıza Adana Demirspor bayrağı asalım. Bütün bir şehri Adana Demirspor'la boyayalım ve Adana Demirspor'a en güçlü desteğimizi şampiyonluk yolunda verelim. Adanaspor'umuz da mevcut pozisyonunu koruyor. İnşallah seneye hep beraber göreceğiz ki hem Adana Demirspor bayraklarıyla hem Adanaspor bayraklarıyla seneye çifte şampiyonluk kutlayacağımıza eminim. Seneye hem Adana Demirspor'un şampiyonluğunu hem Adanaspor'un şampiyonluğunu kutlayacağız. Çifte bayrak asacağız. Şimdi şampiyonluğa bir maç kalmışken Adana Demirspor'umuza desteğimizi göstermek için her tarafı Adana Demirspor bayraklarıyla, Adana Demirspor renkleriyle süsleyelim ve bütün bir şehirde Adana Demirspor'un bayrağını dalgalandırarak takımımıza sahip çıkalım, şehrimizin takımına sahip çıkalım. Bu sene Adana Demirspor'un şampiyonluğunu kutlayalım. Şimdiden bu bayraklarla o şampiyonluğu selamlayalım. Seneye de hem Adanaspor'un hem Adana Demirspor'un bayraklarını asarak çifte şampiyonluğu kutlamaya hazır olalım.